Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size e, sorgu panelini ta- tanıtacağım. E, ilk öncelikle son videomuza gelip buradan abone olup like atıp ondan sonra video çok güzel olmuş gibi, yararlı video falan harika olmuş diye yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra Discord sunucumuza gelip buradan abone ses kısmını attıktan sonra buradan abone özel kısmından sorgu paneli site kısmına gelip buradan key'i alabilirsiniz. Allah neyse. Siteye geçelim. Ben tabi giriş yaptım. Siz şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Bir çıkayım. Burada key, key kısmından bunu buraya bunu kopyalayıp nereden? Buradan buraya yapıştırıp giriş sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üyelik tipi premium, yani yirmi günlüğüne bunu premium şekilde kullanabilirsiniz. Siz bu videoyu izlediğinizde kaç gün olur bilmiyorum. <clears throat> Burada tüm şeyler bedava şu an, yani her şey her her şeyi kullanabilirsiniz şu an. E-okul, B I P, G S M, vesika, detaylı kişi sorgulama, adres sorgu, araç çözümleri, iş yeri, sağlık, Instagram sızma gibi şeyler, galeri sızma, WhatsApp sızma. Ama bunlar da ultra, yani biz şu an onları kullanamıyoruz. Yani kullan yani dedik biz beda, ben bedava aldım. Dedim siz de bedava kullanın, yani neden olmasın, siz de bedava kullanın. Gördüğünüz gibi burada tüm şeyler var. Ben sorgulayak isterseniz ne sorgulayak ki? Vesika sorgulayak. E-okul vesika diyek. Büyük bir ihtimalle çek çıkmayacak ama büyük bir ihtimalle çıkmayacak. Ben öyle umuyorum. Çıkarsa da güzel olur. Ee, site biraz kasıyor. Ee, bilgis bilgisayarla alakalı değil. Çünkü bir sitede bayağı veri var. Yani şu an çoğu kişi sorgu ya da DDoS atılıyor sunucuya. Başarısız oldu dedi. Adres sorgu diyek. Güncel adres sorgu. Tapu sorgu da var. Hemen şöyle daha önceden şey yaptım ve gördüğünüz gibi sonuç başarılı diyor ve burada kimlik numarası, ad soyad, güncel adres, burada adres çıktı. Geçmiş adres yok. iki bin on beş adres o da. Tapu sorgu bu elemanın yoktu değil mi? Yok. V I P G S M, G S M detay. Şöyle G S M yazıyoruz değil mi?
Sorgulaya bakalım. Başarısız I P. Böyle yapak bir. Ve gördüğünüz gibi çıktı. Tabi siz bunları e, sansür olarak görüyorsunuzdur. Burada G S M, T C, ad hepsi sansürlü olarak gözükecektir. Burada adresi gözüküyor. Kopyalayabilirsiniz. Yani bedava, premium. Premiumdur. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sadece abone olup like atıp yorumlarda güzel bir şey yazıp ondan sonra Discord sunucumuza gelip abone sattıktan sonra bu sorgulara ulaşabilirsiniz. Neyse, videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup bildirimleri aç- açabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.